Evet arkadaşlar, şimdi Şia Caferi mezhebinde abdest nasıl alınır onu göreceğiz. Bunu belirtmek istiyorum ki bazı yerlerde, abdesthanelerde abdest alınırken su çok israf oluyor. Ondan dolayı ben de bir video yapmak gereği gördüm. İnşallah faydalı olur düşüncesindeyim. Şimdi başlıyorum abdest almaya. Önce müstehap olarak elimizi yıkıyoruz. Bu müstehaptır yani. Elimizi yıkadık müstehap olarak. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Abdeste başlıyorum. Sağ elimizden yüzümüzü yıkıyoruz önce. Yeterli olarak yüzümüze su aldık mı? Aldıktan sonra yukarıdan aşağıya doğru böyle gördüğünüz gibi sıvazlıyoruz. Hiçbir tarafta kuru yer kalmamak şekilde, musluk da bu anda kapalı yani. Su da israf olmuyor. Rahatça. Ondan sonra sol elimizle sağ kolumuzu yıkayacağız. Yine yeterince dirseğimizin üzerinden su alacağız yeterli bir kadar. Aldıktan sonra suyu kapatıyoruz. Şu şekil yukarıdan aşağıya doğru. Devamlı yukarıdan aşağı doğru sıvılanması lazımdır yani. Gördüğünüz gibi. Yüzük de varsa yüzüğü böyle şöyle oynatıyoruz. Sağ kolumuzu da yıkadıktan sonra sağ elimizden sol kolumuzu yıkayacağız. Yine aynı gördüğünüz gibi şu şekil yeterli kadar su aldıktan sonra yine aynı şekil yıkıyoruz. Parmak aralarına her şeye dikkat etmek lazım. Şimdi sağ elimizden başımıza mes çekeceğiz. Nasıl çekilir? Şu şekil çektik mi yeterlidir. Yani alnın suyuyla mes suyu birbirine karışmamak şeklinde yeterli çektik. Şimdi sağ elimizden sağ ayağımıza mes çekiyoruz. Şu şekil. Şuraya kadar. Sol elimizden sol ayağımıza mes çekiyoruz. Şu şekil. Evet, abdest şu şekil yeterlidir. Şimdi abdeste başlıyorum. Öncelikle bir müstehap olarak elimi yıkıyorum.
Yıkadıktan sonra şimdi abdeste başlıyorum. Sağ elimizden yüzümüze yeterince su alıyoruz göründüğü gibi şöyle. Şu şekilde yeterince suyu aldıktan sonra yukarıdan aşağıya doğru her taraf ıslanacak şekilde mesleğin gördüğünüz gibi su da kapalıdır burada. Su israf olmuyor. Evet, bu gerekli olanı yaptım. Şimdi ikinci sefer suyunu aldım. Aynı şekil sıvaladım. Bu daha iyi olanı yani. Birinci seferde gerekli olan abdest alınmış ama bu daha iyisi. Şimdi yine de sağ kolumuzu yine yeterince dirsek üzerinden su alıyoruz. Yeterince aldıktan sonra musluğu kapatıp mesnimizi çekiyoruz. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru. Gördüğünüz gibi yüzük de varsa yüzüğü de şöyle oynatıp altına su geçecek şekilde. Evet. Şu da yeterli. Şimdi sol kolumuzu yıkıyoruz. Yine yeterli dirsek üzerinden yeterince su aldıktan sonra yine şu şekil sıvazlıyoruz. Her tarafını su alacak şekilde. Evet. Gerekli olan yapıldı. Bu ikinci de yine bu ikinci seferde daha iyisi. Daha iyi abdest yani. Birinci yeterlidir yani. İsteyen işi şekilde alabilir. Şimdi başımıza mes çekiyoruz. Başımıza mes çekerken dikkat edeceğiz. Alnın suyuna mes birbirine karışmamak şekilde şu şekil yeterli. Şimdi sağ elimizle sağ ayağımıza mes çekeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle şuraya kadar. Bu da yeterli. Sol ayağımıza mes çekiyoruz şu şekil. Evet, abdest bu şekil yeterli arkadaşlar. Allah kabul etsin inşallah.